Yatırımcı Gözüyle kanalının yeni bölümünden herkese merhaba. Bugün hep birlikte hisse senetlerinde dip ve zirve analizlerini konuşacağız. Bir hisse senedinin en yüksek ve en düşük seviyelerine nasıl bakılır? Bu seviyelerden uzaklık bize ne anlatıyor? Hani özellikle Türk lirası ve dolar bazlı analizlere neden önem vermeliyiz? Bu soruların cevaplarını hem basit hem de günlük hayata uyarlanabilir şekilde sizlere anlatmaya çalışacağım. Videonun sonunda da dip ve zirve analizlerinin size hisse seçiminde nasıl yardımcı olabileceğini net bir şekilde anlamış olacaksınız. Bir hissenin fiyat hareketlerine bakarken dip ve zirve kavramları çok önemlidir. Dip nokta hissenin belirli bir zaman diliminde gördüğü en düşük seviye. Zirve nokta ise aynı dönemde ulaştığı en yüksek fiyattır. Bu iki seviye yatırımcıların hisseye bakışını, piyasa duyarlılığını ve risk iştahını anlamada önemli bir göstergedir. Peki neden önemlidir? Çünkü hisse senedi zirveye yakın mı yoksa dip seviyeye mi daha yakın? Bu bilgi yatırımcıya bir hisse hala pahalı mı yoksa fırsat mı sunuyor sorusunun cevabını bulmada yardımcı oluyor. Dip ve zirve analizini yapmak aslında düşündüğünüzden çok daha kolaydır. Gelin adım adım birlikte inceleyelim. İlk olarak maksimum fiyattan uzaklık olarak ele almak istiyorum. Hisse senedinin zirvesine yüzde kaç uzaklıkta olduğuna bakılır. Örneğin son bir yıl içinde yüz T L zirve görmüş bir hisse şu anda yetmiş T L ise zirveden yüzde otuz uzaklık var demektir. Son bir yıl olarak ele alırsak eğer, hisse senedinin son bir yıl içinde gördüğü en düşük ve en yüksek fiyatlar arasındaki farkı çıkarırız. Bu fark hissenin oynaklığını yani volatilitesini ölçmek için kullanılır. Burada fiyatları dolar üzerinden hesaplamak da önemli. Türk lirasında fiyat artışı görülebilir ama dolar bazında hisse hala düşük olabilir. Özellikle yabancı yatırımcıların ilgisini çeken hisselerde bu analiz daha da kritiktir. Buradaki en kritik soruya geldik aslında. Bir hisseye Türk lirası bazlı mı yoksa dolar bazlı mı bakmalıyız? Türk lirası bazında bakacaksak eğer, eğer yerli bir yatırımcıysanız Türk lirası bazında zirve mesafesi size fiyatın yerel piyasalarda nasıl hareket ettiğini gösterebilir. Fiyat zirveye çok yakınsa belki de fiyatlanma tamamlanmış olabilir. Dolar bazlı bakacak olursak da ancak yabancı yatırımcılar için hisse fiyatlarını dolar bazında incelemek daha doğru bir yöntem. Örneğin bir hisse Türk lirasında zirveye yakın görünse bile dolar bazında hala dip seviyelerde olabilir. Bu hissenin yabancılar için daha cazip olduğunu gösterebilir. İşte bu yüzden her iki perspektifi de dikkate almak çok önemli. Dilerseniz Finnet iki bin uygulamasında bir örnek gerçekleştirelim. İlk etapta Finnet iki bine giriş yapıyorum. Ardından uzman analizler sekmesinde dönemsel dip zirve analizi diyorum. Dilerseniz zirvesine yakın hisselere bakalım ve son üç ay içerisini ele alalım. BIST yüz endeksinde işlem yapmak istiyorum ve Türk lirası bazında bakalım.
Zirve fiyatında olan şu an için Oyak Çimento geldi. Tamamen zirve fiyatında. üç ay içerisinde en düşük seviyesi, dip seviyesi elli üç elliden gerçekleştirmiş. Zirve fiyatı bugünkü kapanışıyla beraber de yetmiş iki lira kırk kuruş olarak gerçekleştirmiş. Dibe göre de yüzde otuz beşlik bir getirisi var. Ardından Oba Makarna geliyor ve dikkatimi çeken Kardemir, Gübre Fabrikası, Aksa. Ya ilk sıralama genellikle yüzde beş seviyesinde ilerliyor zirveden uzaklık BIST yüz endeksi için. Dilerseniz bunu hemen Merkez Bankası'nın Amerikan doları üzerinden gerçekleştirelim. Bakın az önce Oyak Çimento zirve fiyatındayken Türk lirası bazında, dolar bazında zirveden uzaklığı var. Hani sıfır nokta on bir bile olmuş olsa bir fark gerçekleşiyor. Dibe göre getirisi Türk lirası bazında yüzde otuz beş seviyesindeyken e, dolar bazında yüzde otuz üç otuz dört seviyelerinde şu an için. Sıralama evet belki de değişmeyebilir ama e, getirisi ve zirveden uzaklığında bir fark olacaktır. O yüzden hem Türk lirası bazında hem de dolar bazında bakmak daha mantıklı olacaktır. Dilerseniz şimdi dolar bazında dipten, hani dibine en yakın olan hisseleri alalım. Dolar bazında dipten en uzak hissemiz Ridder olmuş. yüzde üçlük bir dipten uzaklığı var. Neredeyse dibine çok yakın. E, kırk bir sent civarında bir dip seviyesi varken bugün kapanışını kırk iki kırk üç sentlerde yapmış. Zirvesine göre de yüzde elli dokuzluk bir kaybı var. E, dibine göre de yüzde dörtlük bir getirisi, getiri sağlamış bizlere. Ardından Pegasus geliyor. altı dolar seviyelerindeyken e, dip seviyesi kapanışını e, altı nokta yirmi dokuz altı otuz civarından gerçekleştirmiş. E, dibine göre de yüzde on altı yüzde on yedilik bir getiri kaybı var aslında. Ardından Karsen, Adel, Beşiktaş, Kale Seramik, Petkim, Bimaş olarak sıralamamız gerçekleşiyor. Burası da yüzde üç ile yüzde on beş bandı arasında gerçekleşiyor ilk hisselerimiz. Dilerseniz son bir haftaya bakalım ve bunu da BIST otuz endeksi için gerçekleştirelim. Türk lirası bazında bakalım. Zirvesine en yakın olan hissemiz yine Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı geliyor. yüzde ikilik bir uzaklığı var. Dibe göre de yüzde yedilik bir getiri gerçekleştirmiş. Emlak Konut Gayrimenkul'ün dip seviyesi on bir nokta seksen dört iken bugün on iki altmış altıda kapatmış. Ardından Kozal geliyor. Ee, Enka İnşaat, Ereğli, Doğaş, e, Hektaş, Kardemir ve Ülker. Sıralamamız bu şekilde gerçekleşiyor. Dilerseniz siz de dönem ya da endeks bazlı ya da sektör olarak e, filtrelemelerinizi, analizlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Dilerseniz Finnet'in Analiz Expert modülü ile maksimum fiyattan uzaklık analizini gerçekleştirdim ben. Onları da size göstermek istiyorum. Hemen bir ekran paylaşımı yapacağım.
Ben daha öncesinde sizler için bu analizimi Analiz Expert'te gerçekleştirdim. E, dip seviyesi, zirve seviyesi, son kapanışını, yıllık getirisini, dipten uzaklık, zirveden uzaklık, dibe göre getiri ve zirveye göre getiri oranlarını ele aldım. Bunları tamamen Analiz Expert'in fonksiyonlarıyla gerçekleştirdim. Hem Türk lirası bazında hem de dolar bazında inceleme gerçekleştireceğiz ve BIST otuz endeksini ele aldım. Ee, hemen zirvesinden en uzak, hani zirveden uzaklığı en düşük olan, yine Türk lirası bazında sizlerle bakmıştık ama burası maksimum fiyat üzerinden hesaplandığı için oraya bakalım. Yine Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı geliyor. Ee, halka arz olduğu günden itibaren ki fiyatıyla ele alacaksak zirveden uzaklığı yüzde ikilik bir seviyede. Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın e, dibi sıfır nokta doksan beş iken zirvesini on iki doksanda gerçekleştirmiş ve bugünkü kapanışını da on iki altmış altıdan e, kapatmış, fiyatlanmış. Yıllık getirisi yüzde yetmiş birmiş. yüzde iki zirveden uzaklığı. Dibe göre getirisi de Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın yüzde bin iki yüz otuz iki olarak ele alabiliriz. Burada Enka İnşaat benim çok dikkatimi çekti. E, zirveden uzaklığı yüzde altı buçukken e, dibe göre getirisi dokuz buçuk milyar yüzde olarak hesaplandığında. Dolar olarak bakmak istiyorum e, Enka İnşaat'a. Enka İnşaat'ın da dolar bazında maksimum fiyattan uzaklığı yüzde on yedi iken dibe göre getirisi de dolar bazlı olarak yüzde üç yüz seksen beş bin yüz yetmiş üç olarak geliyor. Gerçekten e, güzel kazanç sağlamış dibine göre. Ardından Aselsan geliyor. Türk lirası bazına döndüm. Ee, Aselsan, Enka İnşaat, Garanti, Akbank, Türk Hava Yolları ve Ereğli şeklinde devam ediyor sıralamamız. Maksimum uzaklıkta bakalım hemen. Küçükten büyüğe doğru sıralandı. Buradaki e, Enka İnşaat'ın dolar bazlı zirve fiyatı bir seksen üç iken bir elli ikide kapatmış bugün. E, yıllık getirisi dolar bazlı olarak yüzde otuzluk bir kazanç sağlamışken e, dibe göre getirisi de az önce de söylediğim gibi e, yüzde üç yüz seksen beş bin yüz yetmiş üç. E, zirvesine göre de yüzde on yedilik bir kaybı var. Türk Hava Yolları var ardından. Zirve fiyatı on nokta yirmi sekizden fiyatlanmışken sekiz yirmi dörtte kapatmış bugünü. Yıllık getirisi düşük, yüzde altılık bir kaybımız var bu yılda Türk Hava Yolları'nda. E, dibine göre, yani zirvesine göre uzaklığı da yüzde yirmi seviyelerinde. Dilerseniz dibe göre getirisi en yüksek olana bakalım dolar bazlı olarak. Enka İnşaat yüzde üç yüz seksen beş bin yüz yetmiş üç. Ardından Ford geliyor. yüzde iki yüz altmış bin sekiz yüz yirmi dört olarak e, geliyor bize. Ardından Aselsan, Hektaş, Alarko geliyor. Migros, Koç Holding, Tüpraş, Sasa, Ereğli şeklinde de ilerliyor. Dibe göre getirisi evet var.
Ama zirvesinden uzak bir e, hissemiz var. Hektaş yüzde seksen sekiz zirvesinden bir uzaklığı var. Dibin, dipten uzaklığı da yüzde on ikilik bir seviye. Ama dibine göre getiri olarak baktığımızda neredeyse ilk beşte yer alıyor zaten. yüzde otuz yedi bin yedi yüz seksen ikilik bir e, getiri gerçekleştirmiş. Zirvesine göre de yüzde seksen sekizlik bir kaybı var. Sizler de Finnet'in Analiz Expert modülü ile dilediğiniz analizlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yatırımlarınızı bunlara göre şekillendirebilirsiniz. Dilediğiniz oranları fonksiyon, Analiz Expert'in fonksiyonlarıyla getirebilirsiniz. Gelelim dip zirve analizinin sizlere sunduğu faydalara. Fiyatın cazibesi diyebilirim ilk olarak. Hisse zirvesine çok yakınsa evet riskli olabilir. Ama zirveden yüzde kırk, yüzde elli uzak bir hisse iyi bir alım fırsatı sunabilir. Ardından risk ve getiri olarak ele alacağım. Dip seviyelere yakın hisseler genelde daha düşük risk taşırken yükseliş potansiyeli daha da yüksektir. Ya da sizlere bir yatırım stratejisi oluşturmada öncülük edebilir. Örneğin hani, e, hisse seçiminde dip zirve analizini kullanarak daha stratejik kararlar alabilirsiniz. Zirveden yüzde otuz kırk uzak hisselere odaklanarak portföyünüzü çeşitlendirebilirsiniz. Peki yalnızca dip ve zirve seviyelerine bakmak yeterli mi? Elbette hayır. Şirketlerin finansal tabloları, büyüme potansiyeli, karlılık oranları ve sektör dinamikleri de dikkate alınmalı. Dip zirve analizi size hızlı bir fikir verir ama karar aşamasında diğer verilerle de birleştirmelisiniz. Bugün hisse senetlerinde dip ve zirve analizlerinin nasıl yapıldığını, Türk lirası ve dolar bazlı bakış açısının neden önemli olduğunu konuştuk. Artık hisse senetlerinin dipten mi, zirveden mi konuştuğunu daha iyi anlayabilirsiniz. Eğer bu analizleri kendi yatırım kararlarınıza uyarlamak istiyorsanız yorumlarda sorularınızı paylaşabilirsiniz. Ayrıca bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.